Merhaba, bu videomuzda kabızlık için size beş öneride bulunacağım. Ee, kabızlık çok yaygın. Özellikle e, genç hanımların e, yıllardır çektiği bir sorun. Takviye almadan, işte bağırsağı çalıştıracak bitkiler, e, bitki çayları, ilaçlar falan kullanmadan bağırsakları çalışmıyor. E, neden bu kadar yaygın? E, en sonunda anlatacağım sebep bence en genel e, yaygınlık sebebi, çözüm önerisi olarak da onu söyleyeceğim ama biz önce basit şeylerden başlayalım. Bir kere bu bizim bağırsağımız olsun. Biliyorsunuz bağırsaklar kıvrımlı ve bağırsağın içindeki dışkının peristaltik hareket denen şuranın e, içeriye ve dışarıya kasılıp gevşemesiyle bu buradan girecek, işte birikenler buradan atılacak değil mi? Buna biz peristaltik hareket yani yılan kahve hareket diyoruz. Kabızlıkta bu hareket olmuyor'ya geliyor. Yani bu kasılmış gevşeyememişe geliyor mantık olarak. Ee, orada bir durma hali var, yani bir kasılma hali var. Biz şimdi onun içindeki akışı arttırmaya çalışacağız değil mi? Öncelikle lifleri arttırarak biz e, akışı arttıracağız. Lif dediğimiz şey ne? İşte sebzeler, meyveler den gelen, e, onları yediğimizde onların kabukları, işte ne bileyim işte pırasa, elma, aklınıza ne gelirse e, lifli besinler dediğimiz şey e, bitkilerin sindirilemeyen kısımları. Onları bizim oradaki bakterilerimiz seviyor, onlar sindiriyor. Ayrıca liflerin mevcudiyeti sindirilmediği için dışkı miktarını arttırıyor ve burada volüm olduğu için burada bu süpürme hareketi daha fazla oluyor. Eskiden bitkisel beslenenlerin dışkıları kilolarcayken bizim dışkılar minildi çünkü içeriye lif koymuyoruz. Bazen böyle işte e, sağlıklı e, kampa gittim falan deyip de size bol bitkisel beslenme verdiklerinde çok daha rahat, bütün halinde ve bolca dışkıladığınızı görürsünüz. Çünkü onlar e, sindirilmeyen kısım olarak bir volüm oluştururlar. Hem içeriği iyileştirirler hem de dışarıya atılan miktar artar. Yani eski sağlıklı insanların dışkıları kocaman miktardaydı. Bizimkisi az. Çünkü az lifli yiyoruz. Hem lifler bağırsak çeperindeki şuradaki hücrecikleri de besleyen e, ürünleri üretmesini sağlayacak içerideki bakterilerin. Dolayısıyla bu çeperde olan sinir sistemi de daha iyi çalışacak. Çünkü açılıp kapanma işlemini yapıp onu dışarıya doğru atması lazım. Lif aynı şekilde su da beraberinde. Hele ikisi beraber çok daha iyi. Ne dedik? Buradaki volümü arttırmamız lazım. Yani burada tıkanmış olanı iyice buradan daha kolay kayacak hale getirmemiz lazım. Su o kayışa yardım ediyor. Lifler o kayışa yardım ediyor. Demek ki farkında olmayarak az su içiyorsak da bağırsak içerisindeki e, sıvı miktarımız azalmış demektir. İshalde nasıl oluyor?
Eğer bir şey bizi rahatsız ediyorsa kendini e, bağırsak vücudun içindeki suyu bağırsağın içine atıyor ve biz dışarıya atıyoruz. Yani ishalde attığımız su orada duran su değil. Vücuttan dışarıya yıkasın diye e, e, atılıyor. Yani buralardan bu şeyler, sular buraya geliyor ki burada bir yıkama olsun diye. Demek ki bu yıkama faslında, hani ishalden tersini anlayın. Ne kadar su içersek o kadar sıvılandırmasını e, sağlayacağız. Uyku burada önemli çünkü iyi bir uyku bu işte sirkadiyen sistemi düzenliyor ve bağırsaklar da ona göre çalışıyor. Bunun da şeyini nasıl örnek vereyim? Mesela siz buradan Amerika'ya giderseniz uçakta işte uyumanız gereken saatte hareketsiz oturuyor ve geç saatte yiyorsunuzdur. Ters saatte yiyorsunuzdur. Uykunuz kaymıştır. Dolayısıyla bir kabızlık olur. Seyahat kabızlığı hem stresle ilgilidir hem zaman farkı olan bir yere gittiyseniz hem onunla ilgilidir. İyi bir uyku bağırsakların çalışmasını ertesi güne hazırlar. Çünkü uyku sırasında bizim şurada da anlatacağım e, sağlıklı gevşemiş olan, gevşemişliğimiz demek olan parasempatik sisteme geçmemizi arttırır. Parasempatik sistemde buranın çalışması için, yani bağırsağın çalışması için elzemdir. Bağırsaklar parasempatik sistemle çalışır ve zaten parasempatik sistemin İngilizce kısaltması, yani kodu rest and digest'tir. Yani dinlen ve sindirdir. İyi bir uyku, iyi bir parasempatik sistem, iyi bir gevşeme ve sabahleyin dışkılamanın rahatlıkla yapılmasıyla rest and digest sistemine geçmek demek. Uyku azlığı, geç yatmak da kabızlıkta etkili. Aynı şekilde stres dedik. Stres de parasempatik sistemin tersi olan sempatik sistemi aktive eden bir şey. Bizim günlük hayatta yaptığımız her şey işte fight and flight değil mi onun adı da? Savaş ve kaç sistemi diye. Bunu en çok şöyle anlayın. Ee, mesela normalde işiniz var, dışarıdasınız, işte bir sürü telaşlı şeyler yaptınız ya da seyahate gittiniz bir süreliğine ya da misafirliğe gittiniz, tuvaletinizi yapamadınız. Kapıdan anahtarı çevirip içeri gelirsiniz, o rahatlamayla tuvalete gidersiniz. İşte onun gibi düşünün. Sanki sokakta olmak sempatik sistem de tatilden dönünce, misafirlikten dönünce kendi evinize gelmek parasempatik sistem gibi. Bu iki sistem durumu değiştiriyor. Biz burada olduğumuz sürece bu tarafı yapamıyoruz. Çünkü burası parasempatik sistemle çalışıyor. Herhangi bir işte günlük hayat stresi, gerçek stres, sahte stres, endişeli stres burayı blokluyor. Zaten kabız olanların çoğu streslidir. Stresi de böyle kavgacı, dövüşçü gibi değil, endişeli, kaygılı olarak da almanız lazım. Yani o insanları stresli gibi görmezsiniz ama onlar kendilerine endişe ve kaygı üstünden stres yaparlar. Stres deyince hep öfke ve bir telaş akla geliyor ama öbür türlüsü de stres, yani endişeli ve kaygılı, içe dönük olmak da bir stres. Dolayısıyla bu pozisyonda kalan buraya geçememiş oluyor. O zaman stresle baş etme hikayesine e, ne bileyim yüz kitap yazılır. Bizim için işte e, doğaya çıkmak, Doğayla temas etmek, ev hayvanları, hobimizle ilgilenmek, meditasyon, nefes, namaz, ne işimize geliyorsa onu yaparak stresle baş ederek, stres seviyemizi azaltarak bu tarafı rahatlatabiliriz. Diğer bir seçeneğimiz akşam açlığı. Bütün sistemler shiftle çalışıyorlar ya, yani vardiyalı çalışıyorlar. Vardiyada gece sindirme yok. İşte midede sindirme yok, pankreasta sindirme yardım etme yok, insülinin o sırada ortalıklarda olmaması lazım falan filan. Çünkü bu gene evrimsel bir şey. Geceleri bu sistemimiz normalde çalışmıyordu. O yüzden biz her geç yediğimizde e, tavşan yutmuş yılan gibi kocaman bağırsağımızda, midemizde o yiyeceklerle sabah kalkıyoruz. Ama akşam yemeğini erkene alıp geceyi aç geçirdiğimizde bütün sistem kendini toplayacak, onaracak vakti bulabildiği için ertesi sabah çok daha düz bir karınla ve rahat tuvalete çıkarak kalkıyoruz. Gece geç yemeyeceğiz. Stresimizle baş etmenin bir yolunu bulacağız. İyi bir uyku gene bu stresten parasempatik sisteme geçmek için otomatik olarak her gece hakkımız olan bir şey. Burada iyi uyumaya çalışacağız ki parasempatik sistemde olalım ve sabaha bağırsaklarımız e, içini boşaltabilsin. Su ve lifle buradaki volümü arttıracağız ki e, dışarıya çıkacak e, dışkı miktarı artsın. Eski e, insanların kilolarca dışkıları varken bizimki gramlarla oldu. Onun sebebi de işte atılacak sisteme atılması gerekenleri az koyduğumuz için. Ben bütün bunların içerisinde en majör şeyi insanların mentaliteleri olarak görüyorum. Genelde daha o gerginlik, yani endişe, üzgünlük, gerginlik yaşayan kişilerde kabızlık çok daha yaygın oluyor. O da bir tür kasılma oluyor. Bu insanlar diş sıkma, kramp, fibromiyalji, yani o diğer kasılmalarla pakette zaten bunu yaşıyorlar. Çünkü onların hepsi de gene parasempatik sistem azlığı demek. Biraz fişimizi çekmemiz gerekiyor. Yani kafanın fişini, düşünmenin fişini çekmemiz gerekiyor. İyi bir uykuya geçiş sağlamamız gerekiyor. Uykuyla ilgili şartları biliyorsunuz. Karanlıkta olacak, on birde olacak falan filan. Yemek faslına gelince de klasik olarak şuracıklardaki hücrecikleri hasarlayan yiyecekler mantığıyla neyi sayıyoruz biz hep? Glutensiz yiyelim, inek sütü ürünlerini azaltalım. Bir de hani alkol gibi ya da işte biradaki gibi veya ekmeklerdeki gibi mayalı ürünleri azaltalım ki buradaki hücresel inflamasyonu azaltıp buranın iyice tembelleşip kasılmasına sebep olmayan, hücresel düzeyde iyileşmelerini ne engel olmayanın mantığıyla bu yiyeceklerin de kabızlığa yazdığını biliyoruz. Zaten bir sürü insan bunları bırakıp şu gruba geçtiği zaman, yani lifi ve suyu arttırdığı zaman e, kabızlık şikayetinin den büyük oranda e, kurtuluyor. Bu yaygın e, meseleyi derleyip toplamaya çalıştım. Umarım buradaki tipler kabızlık meseleniz varsa çözmenize yardımcı olur. Teşekkür ederim.